Beyza Gelin'in sunum masası Karadeniz'e ait yöresel lezzetlerle dikkat çekiyor. Baklava, yaprak sarması, şalgamlı bulgur salatası, arpa şehriye salatası, haşhaşlı revani, magnolia, içli köfte, poğaça, mısır ekmeği, ıspanaklı börek ve kara lahana yemeği masadaki lezzetlerden bazıları.
Evet, Beyza'nın sunum masasındayız. Güzel gelinim, neler hazırladın, neler yaptın bakalım bugün. Sen hangisini yaptın?
Sizin için kendim haşhaşlı revani yaptım aslanım.
Aha. Krema var üstünde değil mi?
Magnolia tatları. Evet, evet.
Tamam.
Magnolia tatlarını yine kendim sizin için yaptım.
Eline sağlık. Tatlıdan mı gittin sen hep böyle?
Evet, ben biraz öyle gittim galiba.
Ha.
Tatlı yapacak arkadaşlarım son dakika biraz değişince o görevi ben üstlendim.
Hı hı.
Diğer baklavamı teyzem yaptı aynı şekilde.
Bu baklava mı?
Evet, el açması.
Ay şöbiyet sandım ben.
Ev yapımı mı?
Evet, el açması teyzem yaptı.
Ay hazır gibi durmuyor mu?
Hiç hazır gibi duruyor.
Hazır gibi duruyor sanki.
Aynen. Aynı hazır gibi.
Biraz daha bizim vaktimiz olsaydı kendisi şeker hamurundan çok güzel pastalar falan da yapıyordu.
Ne diyorsunuz?
Gelin evine özel yapacaktı ama vakit yetersizliğinden kaynaklı yapamadı.
Ay canım benim. Sağ olsun, ellerine sağlık, daha ne yapsın?
Evet.
Sarmayı kim yaptı?
Sarmayı annem yaptı. Bununla birlikte ıspanaklı börek yaptı. Öne koyduk masamıza, önümüzde açık olması için.
Hı hı. Yanındaki ne?
Sarmanın yanındaki poğaça. Onu da farklı bir diğer teyzem yaptı.
Ay teyzelere bak ne maharetli vallahi ya.
Hepsi öyle. Evet.
Evet.
Eşimin teyzesi de hiç aynen eksik kalmadı aslanım.
Bu lahana sarması.
Tam onu söylüyordum ben de size. O da lahana sarması yaptı. Bu bizim yöresel lahana sarması. Bir de orada siz altta keke benzetebilirsiniz ama
Ay dur bir bakayım şöyle. Nerede?
kek değil, o mısır ekmeği.
Mısır ekmeği var burada.
Onun da eşimin teyzesi yaptı.
Gösterebilirim.
Ay kaldıramazsın şimdi. Sen hiç zorlama bir tanem. Eşinin teyzesi yaptı. Ay
Evet, eşimin.
Bence de kaldırmadım.
ellerine sağlık. Bu ne?
Bu da bizim yine yöresel lahana yemeğimiz.
Lahana yemeğimiz.
Evet, yöresel.
Yani vallahi Karadeniz'e geldik zannediyoruz kendimiz. Geldiğimiz andan beri değil mi?
Küçük bir Karadeniz zaten burası da, evet.
Gerçekten Tekirdağ değil yani, Karadeniz'deyiz. Arpa şehriye salatası.
Olmazsa olmazı.
Ya. Peki bu salata
O salatayı çok yakın arkadaşım Elif. O dün bize geldi ve çok hastaydı.
bulgurlu şalgam salatası galiba.
O hasta haliyle yine yaptı.
Ay kıyamam ya. Geçmiş olsun tatlım. Ellerine sağlık. Evet hanımlar, peki tabak, çatal ve bardak sunumu nasıl bulduk? Senden başlayalım hayatım.
Masa bir örtü gerekirdi. Yani örtüsüz şu an çok sade duruyor.
Bence de örtü olması gerek.
Sunumlukların gayet iyi, standların çok iyi duruyor, çok uyumlu.
Kesinlikle.
Tabaklarını ben uyumsuz buldum. Çünkü yani standlar gold detayları bu siyah beyaz. Aslında bunda da gold detayları varmış.
Gold detaylı, evet.
Evet, şu anda fark ettim.
Stand dediğin sunum tabakları değil mi ablacığım?
Sunum standları, evet orada.
Hı hı, iki katlılar, şu tek katlı olan.
Onun dışında suplalar gri olması birazcık kötü durmuş sanki ama gold mu olsaymış ya da supla hiç kullanmasaydınız da direkt masa örtüsü artı Runner tarzı bir şey örseydiniz daha iyi olurdu sanki. Onun dışında sunumlukların gayet yeterli, çok güzel duruyor. Bardakların çok sade buldum ben. Yani biraz daha şatafatlı mı olsaydı?
Nasıl olabilirdi mesela?
Mesela gold detayları şurada durabilirdi.
Tamam, o zaman da kuyumcuya gelmiş gibi olmaz mıydık? Şimdi sen istedin ki bu gold olsun istedin.
Ama uyum yakalayamıyorum ben burada.
Runner'ımı gold istedin. Bunu gold istedin. Belki de sen sofra örtüsünde gold isterdin benden.
Hayır, sofra dantel güpürlü olup da ufak tefek yerlerde gold detay olmasını isterdim. Daha bütün dururdu sofra sanki. Şu an parçalar çok ayrıymış gibi duruyor.
Siz bütünlüğü her şeyde aynı rengin olması olarak düşünüyorsunuz.
Evet, şu anda burada.
Ama mesela gold'da bir bütün olarak gri de olabilir. Ama sen istiyorsun ki bunda gold var, bunda olsun, şunda da olsun, şunda da olsun.
Evet.
Ama gri de
Ben gold'u
Hepsini kastetmiyor bence.
onu
Yani dediği gibi
hayır.
kastetti ama suplaları gold istedi.
suplalar yani alakasız duruyor ya.
Bardaklarımı da gold istedi. Çatallarımı da büyük ihtimalle konuşmanın devamında gold'a çevirecek.
Sonrasında değiştirdim ama ben supla olmasa da olurdu. Sadece runner ve masa örtüsü olabilirdi diye düşünüyorum. Tabii bu senin düşüncen, saygı duyuyorum ama suplalar buraya çok uyumsuz olmuş ve ahşap masaya hiç uymuyor şu anda.
Bence de çok ahşapla hiç olmamış.
Hı hı.
Yani ben de sofra örtüsü konusunda da bir masa örtüsü konusunda yani herkes bunu kullanıyor ve artık kalkması gerekiyor. Hep birlikte onları katlayalım. Bence bir rafa kaldıralım. Masa örtüsü artık kalkmalı. Yani masalarımız hani bir yer sofrası değil. Hepimizinki çok şık. Yani yaldızlı kimisininki, kimisininki motifli, desenli, dediğimiz gibi plexili falan. Yani güzeller. Sena Nur, sen ne dediğinin farkında mısın? Hiçbirine katılmıyorum bu söylediklerinin.
Bir şey söylemek istiyorum. Yani bu çok demode oldu. Artık böyle değil. Yok artık bunları yapmayalım falan deyip işin içinden sıyrılıyormuşsun gibime geliyor.
Ne dememi bekliyorsun peki?
Bir saniye. Çünkü mutfakta diyorum işte şuraya bir aksesuar koyalım. Asla kullanmam. Artık çift taraflı bantla yapıştırmış tabloları çok demode buluyorum. Herkes yapıyor diyorsun. Salonunda kullanıyorsun. Sonra diyorsun ki işte masa örtüsü kullanmıyorum. Herkes kullanıyor. İşte ben o yüzden kullanmadım. Yani sen bence kendine göre şekillenmişsin.
Ama şimdi sen kendi fikrini nasıl savunuyorsan ben de
Ama o zaman yapmayacaksın mesela.
kendi fikrimce bu şekilde düşünüyorum.
Yapmışsın. Yaptığın şeyi bana diyorsun ki çok demode buluyorum. Ama o zaman sen de yapmayacaksın. Yapıyorsun. Hani yapmazsın, evet, sözünün ve yaptığın davranışın aynı olur, okeyim. Hiçbir problem yok. Ve gerçekten bu masanın hakkı masa örtüsü ve runner. Çok şık görmek isterdim.
Kesinlikle.
Ya bardaklarına bayıldım. Çok severim kesme bardak. Hani baskısız kesme bardak bayılırım. Ama suplaların kesinlikle bu masa için spor. Yani beni yanlış anlama. Sadece takımın da gayet hoş. Ama spor kalmış. Yani bu masa şıklık hak eden bir masa. Çünkü kristal bu hani. Kristal kesme deriz biz buna. Buraya kesinlikle bir şıklık katman gerekiyordu. Renk uyumun var, tarz uyumun yok.
Yani masası çok büyüktü. Yani oraya kesinlikle bir örtü olmasa dahi bir ortaya bir runner aslında boş görünme sebebi de oydu bence. O kadar büyük bir masaya örtüsüz ve küçücük tabağın altına görünmeyen bir supla konulamazdı diye düşünüyorum.
Seda'nın yorumlarını gerçekten çok saçma buluyorum. Ne alakası var?
Ben de masayı genel olarak bir tık daha yoğun isterdim çeşit anlamında.
Evet, biraz boş kalmış gibi duruyor.
Bir de şöyle söyleyeceğim. Hani mesela hepsinde...
Masam boş değil. Diğerleri ön tarafta şu an. Onları da buraya alırsak masamız çok dolu, gayet güzel.
Hayır, onları görerek de söylüyorum ben.
Onları gördük aynen.
Onları gördüm tabii ki.
Onlarla hepsi birlikte.
Aynı zamanda bir de hani bazı şeylerde hani şunları neyle koyacağız tabağımıza onları göremedim. Hani hepsi yeterli değil.
Servis, maşa ve
Servis.
Servis şeyleri.
kaşık şurada.
Daha sonrasında ben aslında siyahı gold'la ve kremle yakıştırıyorum renk uyumu olarak. Yani yapmışsın, emeğine sağlık. Teşekkür ederiz. Bu şekilde.
Sen ne diyorsun süslü gelinim?
Yani ben de genel olarak hoş ama arkadaşlarımın dediği gibi yani böyle şık güzel bir örtü daha güzel olabilirdi. Yani bu mesela altındaki supla hiç olmamış. Yani tabaklar takım olarak şık ama bunu aynen yani başka renkte de belki olabilirdi.
Yani bu supla yerine başka bir supla olsa olur muydu?
Yani bu gri falan çok açık
Yani çünkü o diyor ki
Keşke hiç griyi
kalmış gibi.
artık diyor masa
Hiç
Ahşap.
örtüsünden vazgeçelim, biraz masamızı
olmasaydı.
Evet, başka bir farklı olabilirdi yani.
da kullanalım dedi. Güzel bir fikir. Ama mesela şey diyebilirsin, suplayı biraz daha farklı kullanabilirsin gibi.
Evet, rengi hiç hoşuma yani pek beğenemedim. Yani masa ahşap ya. Hani bu da çok açık gibi kalmış.
Evet.
Yani tabaklar falan güzel.
Tabaklar siyahlı, kremli ve goldlu değil mi
Evet.
Gold'lu evet.
Evet.
ablacığım? Mesela atıyorum bir siyah bir supla gibi bir şey.
Evet, siyah da çok güzel olabilirdi.
Kare mesela kare
Hani
Çok şık
model de çok
ahşapta da
olurdu.
güzel olurdu.
gösterebilirdi yani.
Ya şimdi ben bunların hepsini birden fazla elimde olduğu için sık kullanmak için. Mesela ben bunları gold elimde var zaten. Gold olarak da denedim. Masa o zaman da böyle çakma altın gibi durdu ya.
Evet.
Beni anlıyor musunuz?
Ha.
Çok gold aşırı derecede kötü durdu. Suplanın siyahı da var aynı şekilde.
Öyle mi?
Aslında siyahını o zaman varsa koysaydım
Nerede?
Peçeteliklerim
bence.
Nerede?
de hepsi.
Hakikaten merak ettim. Burada mı yani? Yakın bir yerde mi? Bir deneyelim mi? Yok mu? Deneyemez miyim? <laughs> Var dedin diye. Vallahi var dedin
Ben
Yok mu
diye.
de
yoksa?
Yoksa
diyecektim getir de
Hayır.
ben seni zora sokar
görelim.
Bir dakika, onu yalan söyledim ama.
mıyım?
<laughs> Peçeteliklerim 2-3 vardır. <laughs> Peçetelik gold var.
Onu yalan söyledim.
Var. Yemin ediyorum bunun gold'u var.
Tamam ben bir şey yapmadım.
Onu isteyin. Onu isteyin aslanım ya.
Ya. Vallahi var deyince hani bir deneyelim, bir gösterelim
Ya.
Evet.
Aynen ben diyecektim.
hanımlara dedim. Hiçbir art niyetim gerçekten yok.
Vardı.
Çok saf saf söyledim ama.
Bakın bunun birkaç rengini aldım denemek için gold'um da var. İsterseniz gold'u getiririm. Ama supla yok.
Öyle mi?
Öyle de olmaz ki hani aslanımın dediği güzel görünmez bu defa.
Tamam. Elbiseyle aynı renk oldu.
Vallahi söylemeseydim var diye ben de seni böyle bir zorda bırakmazdım ya.
Ne güzel gidiyorduk.
Mahcup olmamak için yalan söyledi galiba orada da. Yani ne gerek var? Yoksa yoktur.
Buna ne gerek vardı bilmiyorum. Neden böyle bir şey söyledi? Yoksa yoktur yani. Yalana hiç gerek yoktu.
<laughs> Canım bu mu?
Evet, peçetelerin birden fazla rengini aldım.
İyi yapmışsın canım benim. İyi günlerde kullan. Seni şakacı seni. İyi günlerde kullan.
Şunlar olmuş bak, bunları unut.
Aynen.
Bu olmuş.
Tabakları
Şu
Bak
olmasa bunlar
kısım olmuş.
aynen, aynen.
gayet hoş.
Orada
Tabak bu
Tamam,
bir uyum var,
suplaya uymamış
şu kısım olmuş.
evet.
yani.
Bak olmuş Allah için.
Evet.
Gayet uyumlu duruyor o şekilde.
Gri değil mi bunlar?
Evet.
Bir de
Evet, gayet
Bunu
Aslı
uyumlu duruyor.
koyunca
ben bir şey fark ettim. Mesela bunun yemek takımı bence farklı.
Bunlar beyaz servis tabakları. Evet.
evet.
Kendi yemek takımı, şunun yemek takımını koysaydı bile belki bu kadar sırıtmayacaktı.
Aynen.
Çünkü böyle gri gri desenleri de var azıcık.
Takım mı bu arada bunlar, ayrı mı aldınız?
Evet.
Şunların kendi evet dediğiniz gibi bir yemek takımı var.
Keşke onu kullansaydın.
Çok güzel ama.
Çiğ, çok çiğ kaldı.
Güzel de bir örtü serseydin çok güzel olurdu.
Bunların rengi masaya renk katıyor.
Bak bunlar gerçekten çok şık takımlar.
Siyahlı ve gold olduğu için masaya renk katıyor. Beni anlayabiliyor musunuz? Şunların devamıyla birlikte çok çiğ kaldı masa.
Anlıyoruz seni biz.
Bunları bembeyaz
Bence öyle görüntü olarak
Başka bir sunumluk mu
Bak
daha güzel durabilirdi ama.
olsaydı?
örtü, güzel bir peçetelik, bunların takımı. İnan ki daha şık dururdu.
bembeyaz bir masa çıkıyor ortaya. Beni anlayabiliyor musunuz o zaman?
Ay kar gibi.
Bunları şimdi düşün.
Beyaz olsaydı beyaz görürdü.
Ben öyle düşünüyorum.
Vallahi bak bu da güzel. Yani bunu beğendik ama şu ortadaki servis olarak kullandığın porselen takımın var mı?
Ben onu daha çok yakışırdım.
Şu anda yanımda yok.
Tamam. Yani o zaman yeniden yapılandıralım. Bu takım güzel. <laughs> Tamam mı?
Evet, ayrı ayrı çok
Evet.
Takım
Takım güzel.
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 Ayrı ayrı güzel.
Örnek veriyoruz.
Siyah bir supla.
Siyah bir supla.
Runner.
Evet.
Evet.
Tamam mı? Ortaya da bir runner up.
Siyah bir runner.
Runner
Evet.
Of.
kesinlikle şart.
O zaman bu tabaklar da gözükürdü zaten altında siyah.
Tamam mı? Bunların gold'u varmış zaten sende. Bunu koydun mu bu masa ne olurdu biliyor musun?
Tamam, çok güzel.
Doluluk olurdu, anladın mı?
O zaman tamamdı.
Allah Allah
Evet.
O zaman tamamdı yani.
Allah Allah Allah. Sana geliyorum.
Ya bu şekilde bir göz yorucu bir
Böyle oldu.
Bu şekilde bak şu
karışıklık var.
Dağınık gibi olmuş
spor.
Dağınık
biraz
Uyumsuzluk var.
gibi.
da.
Bu spor oldu.
Aynen.
Uyumsuzluk var.
Evet.
Bu gayet spor.
Devamlılık yok. Tek sıkıntı bu bence.
Evet.
Şu materyal, yani şu materyal gayet spor.
Spor bu. Kesinlikle spor bir kere.
Ben de ahşap olduğu için hani spor duruyor diye.
Bu şık, modern şık.
Uyum yok.
Anladım.
Evet. Uyum olmadı.
Ama olur mu olur. Hadi koyalım tadalım yahu. Bir de şu yenge mi yapmıştı?
Tamam.
Teyzem.
Teyzenin yaptığına tadına bakalım istiyorum ben.
Tabii ki. Kendimi anlatamıyormuş ifade edemiyormuş gibi düşünüyorum.
Neden kendini anlatamadığını düşünüyorsun?
Çünkü karşımda çok sığ insanlar varmış gibi düşünüyorum.
Ne demek
Sen bize sığ mı
Sen bize
istiyorsun yani? Biz
demek istiyorsun?
sığ mı dedin?
sığ insan mıyız? Bu ne demek yani?
Yani her şeyi çok farklı düşünüyorsunuz.
Sığ derken?
Bir de o ne demek yani?
Çok yanlış.
Sana göre değil bence, herkese göre yani. Sığ dememen gerekiyor.
Yani
Hayır, biz onun istediği yorumu yapmayınca sığ olduk.
Anlıyoruz biz seni. Anlıyoruz.
Ben onu anladım şu an.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani teşekkürler.
Anladık şu an, tam anladık, sağ ol.
limonata dolduruyorum size aslanım.
Bayağı iyi anladım.
Yok yok hiç şey yapma. Ben limonata içmem aşkım. Çok teşekkür ederim.
Şehriye salatası alacağım ama bir kaşık gibi bir şey yok muydu? Neyle alabilirim?
Kevkir var o.
Keyif.
Kızlar su istiyor mu?
Vereyim.
Kevgirli olur.
Çok az olabilir. Su ben de alacaktım.
Tamam. Uzatalım o zaman.
Yanına koyuyorum yine.
Tamam. Evet, yeterli yeterli.
Çok da varmış.
Teşekkür ederim.
Kim yaptı arpa şehriye
Afiyet olsun.
Şöyle uzatayım.
salatasını?
Eltim.
Şöyle uzatayım ama.
Ben kendime koymadım bak.
Eşimin yengesi.
Teşekkür ederiz.
Kendim için şey yaptım, kendime koymadım.
Afiyet olsun.
Hararetimizi alsın bari su.
Evet, şimdi düğünü izlemeye geçelim artık. Vallahi merak ediyorum. Düğünde anlaşıldın mı acaba?
Tabii ki.
<laughs> Düğünde seni anladılar mı?
Anlaşılmadım Aslı Hanım.
He?
Asla kimse benim düğünümde anlamadı.
Yapma ya.
Hiçbir şekilde anlaşılmadım.
Anlatırız buradan bak, kamera sana ait.
Ben 83 milyona kendimi anlatmak <laughs> istiyorum.
Anlatırız. Tamam, anlat kurtul hayatım bugün. İşte o gün
Evet.
Buradan şu sonucu
bugün.
Tamam.
Bugün aynen.
çıkarıyorum.
Bugün
Herkes
Tamam mı?
anlaşılmıyor.
yanlış. Beyza doğru arkadaşlar.
Bu şekilde bir şey ifade etmek istemedim. Sadece acaba anlattığım anlaşılmıyor mu dedim. Ama sen farklı yere çektin.
Hiç kimse seni anlamıyor.
<clears throat> Tamam.
Ama.
Çok uzadı bence bu konu. Herkes anlattığını anlamadım.
Evet, düğündeyiz.